Evet, bu sefer hemen videoya girelim çünkü işimiz uzun sayılır.
さあ、勝利を始めようか。
Diyorum ki artık shonenlere falan da girelim ve ilk serimiz Jujutsu Kaisen. Çünkü normal anime kitlesini geçtim, anime izlemeyenlerin bile çok çok fazla dikkatini çeken ve popülerleşen bir seri. Tabi bunların başlı sebepleri var, video ilerledikçe bunları da konuşacağız. Jujutsu ile ilk karşılaştığımda daha animesi çıkmamış ve mangaydı. Yaklaşık 2018'in başları ya da ortaları gibiydi zannediyorsam. Arkadaşımın önerisi üzerine başlamış ve bayağı da hoşuma giden bir seri olmuştu açıkçası. Ve dedim ki bu kesin anime olur. Çok geçmeden yaklaşık 1,5 yıl kadar sonra da öyle de oldu. Serinin kendinden önceki shonen işlerinden esinlenmediğini söylersek çok gerçekçi olmaz. Demon Slayer, Attack on Titan ve Chainsaw Man gibi serilerle beraber yeni shonen dönemini açtığını söylemekte bir hayli doğru olur benim için. Kendimi biraz fazla kaptırdım. Şimdi hikayeye geçelim. Hikayeye geçmeden önce hikayenin geçtiği dünyayı biraz size anlatayım. Jujutsu'nun dünyasında insanların olumsuz duygularının birleşip lanet dediğimiz canavarları yarattığı bir konsept var. Ve bu lanetlerle ilgilenen Jujutsu büyücüleri diye bir grup da var tabi. Baktığınızda dünyanın temel mantığı bu aslında. Daha spesifik olmak gerekirse Itadori Yuji adında bir ana karakterimiz var. Yuji yaşıtlarına göre, hatta normal insanlara göre süper insan niteliklerine sahip bir listeli ve bir gün arkadaşları Sukuna'nın parmağı denen lanetli bir nesneyle oynarken mührünü kırıyorlar ve kendilerini bir ölüm kalım durumunda bırakıyorlar. Onları kurtarmaya gelen Jujutsu büyücüsü Megumi de yakalanıyor ve kötü duruma düşüyor. Sonra Yuji diyor ki bu parmak ne işe yarıyor? Yersen belki güçlenebilirsin, kurtarmak için bir şans olabilir ama büyük ihtimalle ölürsün. Ve Yuji düşünmeden yiyor. Evet. Sonrasında kendisini tutan lanetin icabına bakıyor ve kontrol Sukuna'ya geçiyor. Ve tam zamanında ise serimizin muhtemelen en güçlü ve kusursuz, hatta yani kusursuzluğunun kusur olduğu karakter Gojo Satoru geliyor. Sukuna'yı ufak bir tokatlıyor. Sonra Yuji kontrolü eline alabiliyor bu sayede. Sonradan Yuji'yi götürüyorlar. Normalde ölmesi gerekiyor ama öldürmüyorlar. Çünkü Gojo diyor ben bunu adam ederim. Bu sayede Tokyo Jujutsu Teknik Listesi'ne transfer oluyor Yuji. Hem bir yandan parmakları toplayıp Yuji'ye yedirecekler. Sonrasında tüm parmakları yedikten sonra da Yuji'yi öldürecekler ve bu sayede Sukuna'dan kurtulmuş olacaklar. Çünkü parmaklar yok edilemiyor ve Sukuna çok güçlü bir lanet. Önceden de hatta lanet kullanıcısıydı. Sonradan <laughs> lanet seviyesi öyle bir şeye geldi ki kendisi lanete dönüştü. Hatta bayağı ucube, niye 20 parmak var dediğiniz duyar gibiyim. Resmini şöyle koyacağım. Bakınız. Yani temel olarak başlangıç böyle aslında. Evet, seriyi tanıtacağım kısım bu kadardı. Kalanında ise spoiler da dahil daha detaylı bir yorum yapacağım efendim. Hadi başlayalım. Gerçi aslında o kadar büyük spoilerlar yok yani. <laughs> İzlemediyseniz bakmanızda çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Seriye başladığımda benim için en büyük artısı fillerların azlığı ve izleyicinin, okuyucunun ne istediğini bilmesiydi. Bilmekle de kalmayıp onun üstüne bunları yapmasıydı hatta. Ve hatta bu isteği bazen o kadar fazla karşılıyorlardı ki artık böyle doydum demenize rağmen önünüze hala yemek koymaya devam eden bir yapıya geliyordu. Bahsettiğim bu durum en çok fightlarda oluyordu. Evet, shounen izleyicisi çok fazla fight istiyor ve seri bunu yani bir yerde dur Durmadan önünüze yiyor ve birazcık böyle bir bölüm iki bölüm de olsa bir ara bekliyor gibi oluyorsunuz. Gerçi aralarda böyle tempo düşüşleri var ama hala o tempo düşüşlerinde bile büyük fight yerine küçük fight, antrenman fight'ı. Hani sosyal olarak baktığınızda seriye sosyal aktiviteleri minimum düzeyde tutmaya çalışmışlar. Sanırım izleyici sıkılıyor diye mi bilmiyorum. Bana eğlenceli geliyor karakterlerin sosyal hayatını görmek falan ama gelmeyenler olabilir tabi. Ha, yaptıklarında da güzel yapıyorlardı. Bayağı komik ve eğlendirici oluyordu. Ona da belirteyim tabi. Baktığınızda seri konusunda en büyük şikayetlerimden biri bu olurdu. Hatta başka şikayetim yok sanırım. Varsa da aklıma gelmiyor. Sonra aklıma gelirse eklerim belki. Ha, bu arada konudan konuya atlıyor gibi olacağım ama bir dönem çok fazla Naruto benzetmesi, Naruto çakması. Yok, durum o tarz bir şey değil bence ama. Devam edelim. Seride kesinlikle Naruto'dan alınmış tiplemeler ve betimlemeler olduğunu ben de düşünüyorum. Evet. Ama bu benzerlikler ya çizimde ya da konsepte sadece öyle gözüküyor. Onun haricinde baktığınızda içerik olarak çok farklılar diyebiliriz aslında. Mesela en sık denk geldiklerimden birisi Kurama Sukuna bağlantısını kurmaya çalışanlar. İçinde mühürlü olan bir şeyden güç alma konsepti yeni bir şey değil. Onu geçtim. Kurama'ya bakıyorum abi. Kurama yanlış anlaşılmış ve sonunda Naruto ile anlaşıp bayağı bildiğiniz can ciğer kanka olmuş bir durumdayken Sukuna'nın durumu biraz daha farklı. Sukuna gerçek bir manyak ve katil abi. Yani başından anlaşmak gibi bir niyeti yok zaten adamın. Diyor ki sen eninde sonunda şeyini kaybedeceksin, iradeni kaybedeceksin, ben de vücudu alacağım. Bunun için şans kolluyor kendisi. Sukuna'nın Ryuji'ye tek yardım ettiği zaman kendisinin de tehlikede olduğu zamanlar oluyor yani. Ya da daha doğrusu kendisinin de çıkarları olduğu zaman da diyebiliriz aslında. Başta da dediğim gibi konseptsel olarak benzerlikler illaki var. Çünkü birçok shonen'de var bunun. Ama işleniş olarak apayrı şeyler olduğunu düşünüyorum ben. Evet, hatırlarsanız demiştim ki ara ark çok az ve filler'da neredeyse yok denecek kadar az. Abi karakterler nasıl güçleniyor? Bildiğimiz çoğu shonen'de turnuva arkı ya da ne bileyim böyle power up alabilecekleri bir antrenman arkı oluyordu değil mi? Jujutsu bunu direkt savaşın içinde yapmayı tercih ediyor. Özellikle baktığınızda giriş arkından sonraki kaynaşma turnuvası konsepti gayet yerindeydi. Ve büyük oranda her shonen'deki turnuva konseptinin de bir yansımasıydı aslında. Chunin sınavları, işte ne bileyim gökyüzü kulesi vesaire vesaire. Hem bize karakterleri tanıtmak için de iyi bir yoldu. Ve arkın sonu ise gerçekten önemliydi. Çünkü önemli bir düşman geldi ve ona karşı savaşıldı. Ve bu sayede Yuji bayağı bir güçlendi. Hatta Todo'nun onun mentoru olması da çok güzel bir detaydı ki <laughs> o sahneleri zaten hatırlarsanız bayağı hoş bir komedi de oluşturmuşlardı orada. Ark boyunca dövüşlerin koreografilerinden bahsetmiyorum bile. Kesinlikle izlemesi çok zevkliydi. Mappa sağ olsun göze bolca hitap eden çok fazla sahne vardı ki bu benim düşüncem ama animasyon bütçesi muhtemelen ilk bölümlere sıkıştırılmak yerine eşitçe dağıtılmıştı ki bu sayede belli bir kalitenin üstünde bir iş oldu. Her bölüm için konuşuyorum. Bu sayede düzenli şekilde Kalite düşüşü yaşanmadan güzel bölümler izlemiş olduk bence. Ya da direkt parayı da basmış olabilirler her bölüme, hiçbir fikrim yok. Evet, şimdi biraz da güç sisteminden bahsedelim. Baktığınızda güç sistemi oldukça oturaklı ve potansiyelleri Nanami ve Todo'nun tekniklerini gördüğümüzde hayal gücüyle sınırlı diyebileceğimiz bir kafada. Tekniklerin kendisiyle ilgili konuşmadan önce tekniklerin güç kaynağı yani lanetli enerjiyle başlayalım. Lanetli enerji öyle rastgele yoktan var olan bir güç değil, insanların negatif duygularından doğan bir enerji. Aynı persona ya da stand muhabbeti gibi yani birazcık. Ve genelde doğrultulan kişi, yer ya da artık her neyse bu duyguların yöneldiği taraf, kişi sayısı ve duyguların kuvvetine göre de güçlü lanetler ya da zayıf lanetler ortaya çıkıyor. Böyle baktığınızda Jujutsu evreni aslında insanın kendi duygularının yansımasıyla savaşması, yani bir nevi kendiyle savaşmasını yansıtıyor da diyebiliriz yani. Çok felsefik oldu ama aşağı yukarı böyle bir şeye denk geliyor bence. Sonuçta lanetler de bizden doğuyor. Jujutsu büyücülerine geçecek olursak birçok kişiden daha fazla lanetli enerjiye sahip olarak doğmuş olmaları ve buna bağlı olarak ise bu negatifliği zaten görebildiğimiz kişiler olması gerekiyor. Yani bunu aslında çok fazla inceleyebiliriz ama yani incelemek istemiyorum abi, çok uzun sürecek. Video izlenebilir uzunluğu geçecek bu sefer. O da hoş olmuyor. <laughs> Yani Yuji'nin pervasızlığı, Nobara'nın kötü ağızlılığı ve voodoo bağlantısı vesaire vesaire birçok durum var aslında açıklayabileceğim ama şu an hiç girmek istemiyorum. <laughs> Dediğim gibi belki başka videoda bunları ele alırız ama. Buraya nereden geldik? Güç sistemi. Güç sistemi ile ilgili en sevdiğim şeylerden biri, birine tekniğinizin nasıl çalıştığını açıkladığınız vakit teknik daha da güçleniyor. Bu sevdiğim olaylardan sadece bir tanesi muhtemelen. Peki neden böyle? Tam açıklamak yerine verebileceğim en iyi örnek Hunter x Hunter'daki yemin muhabbeti gibi. Sürpriz faktörünü kaybetseniz bile tekniğiniz güç kazandığı için kazanma ihtimaliniz artıyor ama eşit derecede düşüyor gibi düşünebilirsiniz aslında. Tekniklerle ilgili bir diğer detay ise yukarıda da dediğim gibi kişiliğin yansıtan ve eşsiz şeyler olması. İzleyenler bilecektir ki Hunter x Hunter ya da Hunter x Hunter artık nasıl okunuyorsa kişinin eğilimleri ve ilgi alanlarına göre yetenekler şekilleniyordu mesela yani. Jujutsu'da da buna benzer bir muhabbet bence var gibi gözüküyor. Mesela Gojo'nun kendine en güçlü olduğuna dair sonsuz bir güveni var. Ve gerçekten de öyle baktığınızda. Bunu destekleyen alt göz tekniği ve limitless tekniği de diyebiliriz aslında ve bu sayede kimse ona dokunamıyor. Yani o istemediği sürece en azından. Peki bu teknik nasıl işliyor? Yani baktığınızda Zeron'un paradoksuna benziyor. Zeron bir felsefeci bu arada. Gojo'nun tekniği de bu paradokstaki muhabbet gibi işliyor. Her seferinde gidilen mesafenin yarısı gidilirse hedefe hiçbir zaman yaklaşamazsın yani ya da neredeyse imkansız olur tarzında bir mantığı vardı diyebiliriz. Tekniklerin kişiye has ve eşsiz denebilecek seviyede olduğunu göstermek için en iyi örnek Gojo'ydu. O yüzden onu verdim. Şimdi serinin kötülerinden birazcık bahsedeceğim.
Hadi geçelim. Animedeki kötü tarafa baktığımızda insan kaynaklı doğan lanetler de olsa normal kötümüz de var. O da Suguru Geto. Gerçi Suguru Geto'ya çok girmek istemiyorum çünkü çok fazla sürpriz bozucu şey var Geto hakkında ve <laughs> girersem çok tat kaçırır, o yüzden gerek yok. Lanetler tarafına baktığımızda motivasyon bakımından en şeyi Hanabi muhtemelen. Doğanın kirlenmesi ve tahribi sonucunda doğan insanları gezegenden silip ekosistemi düzeltmek isteyen bir lanet kendisi. Onun haricinde diğer elementaller yani çok mek olsun diye gibi koyulmuş gibi geliyor bana. Ancak lanetlerin olduğu grupta biri var ki o bayağı konuşmaya değer. Oysa insanların tüm duygularının karışımından doğan, ya da emin değilim bu konuda bu arada, neyse. Mahito izliyorsanız muhtemelen bol bol sövmüşsünüz diye tahmin ediyorum. Mahito diğer lanetlerle kıyasladığında yerinde saymayıp gelişen tek lanet desek çok da yanlış olmaz. Kaldı ki Hanami ve Jogo'ya kıyasla yeni doğmuş bir lanet sayılır zaten. Dediğim gibi Mahito insanların kötü duygularının birleşimiyle doğmuş bir lanet ve <laughs> insanları eline geçirdiğinde değiştirmek ve kullanmak konusunda insanlar kadar kararlı. Bunun yanında gücü de zaten ruhların şeklini değiştirebilmek, kendisininki de dahil. Buradan da serinin yaptığı bazı gerçekçilik muhabbetlerine bir bağlama yapalım diyorum. Yani bu arada kötüler konusunda bayağı kısa konuştum ama harbiden düşününce kötüler Geto'yu falan saymadığınızda direkt yok. Yani lanetleri saymazsak dediğim gibi sadece kötü lanet kullanıcıları yani Jujutsu büyücüleri kalıyor ki bu da insanların gene kendileriyle savaştığı anlamına geliyor. Ne dedim? Serinin gerçekçiliğine bağlayalım dedim Mahito'yu, değil mi? Ama ona geçmeden önce çoğu shonen'in bu durumu yaptığını düşünüyorum tabii ama bunun sadece biraz ağırlığı falan değişiyor. Mesela One Piece'te yapılan ırkçılığın kötülüğünden bahsedilen panellerin çokluğunu falan zaten izleyenler biliyordur, izlemeyenler de öğrenmiş oldu. Yani ufak tefek böyle bir örnek verebilirim sanırım. Şimdi Jujutsu bunu nasıl yapıyor'a geçelim. Seride bu durumun belki de en iyi gözüktüğü durumlardan biri Yuji'nin Junpei'yi kurtaramadığı zaman olabilir. O zaman anladı ki istediği zaman her şeyi yapamıyor ve istediği zaman herkesi kurtaramaz. Olayın yaşanmasıyla beraber bunu zor yoldan deneyimlemiş oldu. Ardından ise Mahito'nun üstüne attığı değiştirilmiş insanları öldürmesi gerektiği ve onlara en azından düzgün bir ölüm bahşetmesi gerektiğini fark etmesi de başka bir dersti onun için. Maki ve Mai'nin gördüğü cinsiyetçilik durumları, Nanami'nin sürekli para kazanmak ve hayatını sürdürmek için verdiği çaba çok güzel bir toplum eleştirisi bu arada. Çünkü çoğu kişi para için yaşıyor vesaire vesaire diyebiliriz. Bunları veriş şekli ise gayet hoş ve sıkıcı olmayan bir yolda olduğu için de gayet saygımı kazandığını söyleyebilirim. Ve serinin en çok üstüne durduğu konu ise ölüm. Belki de ilk bölümden beri üzerinde durulan bir konsept. Özellikle Yuji'nin dedesinin düzgün ölüm konsepti ve onun gibi olmamasını, etrafında insanların olmasını öğütlemesi gibi birçok gönderme de vardı. Gerçi o dönem Yuji'nin dedesini anlayıp anlamadığını bilmiyorum. Çünkü dedesinin gayet normal bir şekilde öldüğünü, yani düzgün ölüme uygun bir şekilde öldüğünü düşünüyordu. Ancak ileride muhtemelen bunu da kavrayacak. Ama baktığınızda aslında Düzgün ölüm ne ki? Acısız ölmek mi? Ya da Yuji'nin dedesinin istediği gibi sevdikleriyle çevrelenmiş bir şekildeyken ölmek mi? Jujutsu'nun bu tür konulara da sık sık girmesi seriye olan bakış açımı büyük oranda olumlu açıdan arttıran bir olaydı benim. Jujutsu'nun konusu gerçekten de insandı. Her zaman öyleydi. <laughs> Lanetler de insanın bir yansıması. Savaşılan kişiler de gene insanlar. Yani insanlığın kendiyle savaşı aslında. Yani daha fazla detayına girip kafanızı çok açmayacağım. Şimdi ufak bir toparlamaya gidelim. Sonra videoyu bitirelim. Diyeceğim o ki Gege Akutami shonenlerde benim ve birçok kişinin sevdiği birçok şeyi birleştirmeyi başarmış ve bununla kalmayıp tempoyu da neredeyse hiç düşürmeden serinin takipçilerine aktarabilmiş bir yazar. Bu kalemlerden baktığımızda en iyi shonenler arasına giriyor açıkçası. Ve bana kalırsa normal anime kitlesi haricinde anime izlemeyen kitleyi de çekebilmesi, diğer büyük shonenlerin yaptığı, yani Dragon Ball, Hunter x Hunter, diğer ünlü shonenlerde olan training arkları ya da turnuva arklarını çok uzatmak ya da atlamak yerine savaşların içine yedirerek karakterlerin gelişimini sağlaması insanların daha çok ilgisini çekti ki sistem de buna müsait aslında. Çünkü Jujutsu'da karakterler birazcık da duygularına göre gelişiyor diyebiliriz. Çünkü enerjinin kaynağı aslında insanın duyguları. Ne zaman ki bir şeyler kafanızda daha iyi oturtturdunuz, güçlendiniz. Ne zaman ki bir tekniği daha iyi anladınız, gene güçlendiniz. Buna en büyük örnek Yuji'nin çekincelerini ve endişelerini ortadan kaldırıp kesin bir yapıda olabildiği zaman daha da güçlendiğini görmemiz oldu diyebiliriz aslında. Sürekli lanet gücü, lanet gücü, lanet gücü falan dedik ama ya seride açıkçası dövüş sanatları da çok önemli bir noktada diyebiliriz. Todo, Yuji, Maki gibi kısa mesafede dövüşen, iri kıyım olan insanların çok büyük sıkıntıları olabiliyor. Çünkü teknikler o kadar geniş skalaya sahip ki counterlanma ihtimalleri çok çok yüksek. Bu açıkta genelde dövüş sanatları ve lanetli eşyalarla kapatılabiliyor bir noktaya kadar en azından. Sonrası gene size bağlı. Yani serideki gizemlere çok girmedim ama gizemler de gayet hoş. Mesela benim aklımdaki en büyük soru işaretlerinden biri Yuji neredeyse öldüğünü, hatta öldüğünde de diyebiliriz. <laughs> Sukuna ile yaptığı anlaşmanın sonuçlarını ne zaman göreceğiz ve ne gibi şeyler olacak? Hala mangada bile görmedik mesela o durumu. Çünkü baktığınızda çok büyük bir koz vermiş oldu orada. Yani diyeceğim o ki Jujutsu müzikleri olsun, animasyonları olsun ve savaşların koreografileri yani planlanması olsun bayağı sevdiğim seri. Özellikle Todo ve Yuji'nin olduğu kısımlar muazzam. Best of Rendo. Sonraki inceleme olarak One Piece düşünüyorum. Merak edenler beklemede kalsın. Ben kaçıyorum. Evet arkadaşlar, zamanınızı ayırıp video izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Enes kaçar.
Do the impossible, see the invisible. Row, row, fight the power, touch the untouchable, break the unbreakable. Row, row, fight the power.